Ha.
Normal bildiğin kuru üzüm.
Normal kuru üzüm.
Yeşil çiğ çekirdek.
Çiğ çekirdek üzüm. Manisa üzümü, Alaşehir üzümü. Evet.
dokuz yüz gram kıyma gibi yapıyor.
dokuz yüz gram üzüm. Ha.
Üç buçuk kilo şeker.
O kova, teminki gördüğün kova.
Tamam.
İçine döküyorum. Bir yerde de su bir kazanda kaynıyor. Ha, çok kaynamasına göre ılık.
Tamam.
Atıyorum. Mikser var. Ben matkabın ucuna bağlıyorum.
Tamam.
Cırırırır çeviriyorum onu. Ondan sonra üç buçuk kilo şekeri döküyorum.
Üç buçuk kilo şeker.
Onun yanında tabii gene su koyuyoruz buna. Güzelcecik şekeri de eritiyoruz. Ha, bir de pekmez.
Pekmez. Dur bakalım.
Bu şişeyi şunu üçe bölüyor. Yani üç seferde.
Tamam.
Demek ki üç yüz elli gram filan koymuş oluyor.
Dut pekmezi mi?
üç yüz elli gram e,
Pekmez.
Pekmez.
pekmez. dokuz yüz gram e, üzüm.
Bunda maya var ya, bunda maya var ya.
Yazarız onu.
Evet, üç buçuk kilo şeker. dokuz yüz gram üzüm.
dokuz yüz gram üzüm, üç yüz elli gram da pekmez.
üç yüz elli gram pekmez. O da maya için büyük ihtimalle.
Hayır.
Hayır.
Karıştırdık.
Karıştırdık. Sıcak suyu hafif koyduk. Ilık.
Ama çok değil yani. İki maşraba gibi koyacaksın onu yapmak için.
Tamam. Tamam.
Bidonlarım da burada duruyor. Yarıdan fazlası su.
Tamam.
Normal çeşme suyu. Bu yaptığımı hun ile onun içine döküyorum.
Tamam.
Şuraya kadar filan geldi mi? Tamam.
Tamam.
Ondan sonra benim ölçüm var. seksen gram filan. Şunu doldurduğumuz seksen gram filan kuru maya koyuyorum buna.
Kuru maya. Nereden buluyor onu?
Bara şey, dans şey her
Normal ekmek mayası mı?
Ekmek mayası mı abi?
taraftan bulursun. Ekmek kuru maya.
Kuru maya. Ha.
Bunu da döktüm içine.
Döktük bunu da içine.
Kapağını kapattım.
Tamam. Çalkaladık.
Çalkaladım.
Çalkaladım.
Ondan sonra bu kapağı alıyorum. Üstü delikli kapak var.
Ha.
Orada göstereceğim. Onu yoksa bunu kapar, bomba gibi patlar.
Patlar.
Ha bak bu önemli.
Gazı gazı çıkıyor.
He, tabii.
Gazı çıksın. Patlar yoksa vallahi doğru söylüyor. Hep ayrıntı bunlar Sami.
O bardacağı da tabii böyle bir şey bilmiyorum artık ben şey ince.
Yaparız onu biz. Ondan var bize.
İnceyi nasıl yapacağını bilmiyorum.
İşin mayası bu.
Hiç yapmadım. Tabii.
Tamam.
Mandalina yapan var.
Tamam.
Kimisi elma atıyor. Kimisi bu şey yapıyor. En son rakıyı anasına attı mı kesme şeker atıyor.
Gerek yok.
Evet, atmıyor.
Peki ustacığım bir şey soracağım sana.
Buyur.
Ee, biz her yıl şarap yapıyoruz.
Bir saniye. Benim kulaklar biraz ağır işliyor.
Tamam. Benim de ağır işliyor. Biz her yıl şarap yapıyoruz.
Nasıl?
Şarap yapıyoruz biz. Bir ton iki ton.
Söyledi şarap yok.
Bize ne lazım biliyor musun?
Fıçı. Yok.
Fıçımız var. Fıçıyı aldık biz buradan. Fıçıcıdan aldık. Biz onu şarabı ezmek için, suyunu çıkarmak için ee, ne o sıkan e, kele, kele, işkence.
Mengene mi?
İşkence gibi bir şeye ihtiyacımız var bizim. Hadi sen bize o konuda yardımcı ol.
on beş gün sonra, bir ay sonra hiç fark etmez. Bize bir işkence lazım.
Yok yok benden ister, onun resmi var bende de.
Ha. Ama krom olsun o. Daha iyi olmaz mı krom?
Hayır, benim bana getirdiği ahşaptan yapmış.
Ha.
Ahşaptan yapmış. Ortasında bir mil. Hatta milini de getirdi de sonra kaldı öyle. O onu artık apa-, şeyde resimde apartları belli. Sıkıyor, sıkıyor, sıkıyor.
Tamam.
Ha, size fıçı gelen kişi burada. İzmir'de zaten bir tek o yapıyor.
Bir kişi var. Ben de aldım ondan.
Ha.
Ha.
Fakat
Kırık.
kırık derken keşke kırık olsa. İyi ki babasından o mesleği öğrenmiş.
Öğrenmiş.
Adam yani ama fıçı yapıyor.
Evet.
Fıçı yapıyor şimdi. Hani o bazen de yapıyor işte böyle bir hazne yapıyor. Ama o ayakla mı eziyorlar onu, nasıl eziyorlar?
Ya.
Onu söz veremeyeceğim ama bakayım.
Bak.
Detayın da var. Bana internetten satış yapan bir çocuk var. İş yapıyorum ona. O getirmişti. Ayhan abi şöyle bir şey yapacağız üzüm sıkmak için diye.
Hmm.
Kenarları delikli falan, işte onu krom yapmak lazım.
Var mı o şey sende?
Var, var ama nerede?
Bir görme şansımız var mı abi? Çizimi var mı yani?
Ha. Ha.